Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bu Deniz nerede Deniz?
Hı.
Burada Deniz. O benim arkadaşım. Şu an onun evindeyiz. Böyle o da P K X D'de oynuyor.
Evet. Ya senin evin.
Merhaba. Evet benim.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar dün çekilişteki arkadaşlarımıza, yani bir arkadaşımıza hediye vereceğimi söyledim ya. Yani dünden dün ama vermedim. Ve o yüzden doksan üç aboneydi, doksan iki oldu. Abone ol, sonra abone olmamışsınız. Ee, çekiliş vermediğim hayvan için abone olmamışsınız için çok üzüldüm. Öyle yapmayın çünkü bugün vereceğim. Ve arkadaşlar kazanan kişi de, evet kazanan kişi de Kitty H D dokuz altı üç üç. Evet. Ee, bugün oyna ya da yarın seni istek atıyorum. İyi, iyi şey çok iyi ee, kazandın işte, tebrik ediyorum sizi. Böyle işte ben seçmedim. Böyle bir kazanan bir, yani işte böyle. Daha çekilişler gelmesi istiyorsanız like da atın arkadaşlar. Şimdi Deniz arkadaşımla ne yapsak? Saklambaç mı oynayacağız? Ne oynayacağız? Ha? Bir fikrin var mı?
Şurada oradakiler şeyler var ya. Bunu oynayalım mı?
Ne var?
Bu.
He, bunu mu? Tamam, bunu çok seviyorsun galiba.
Hı, evet.
<laughs> Aynı olalım mı?
Görünce yani.
Aynı olalım mı? Çok seviyorsun yani.
Aa evet, aynı olalım.
Ay, ellerim. Ve beyaz giymeliyiz.
Hadi gel.
Evet, nerede nerede? Nerede? Aha. E tamam orada.
Orada değil.
Buraya, buraya değil.
Pantolon.
Ya buraya. Tamam. Nerede siyah? Neyi giyelim?
Sen seç.
Um, bakalım buna. E, şunu giy. Yok, şunu giymek. Bunu giyek. Ay yok, bunu giyek. Evet bu. <laughs> Hadi.
<laughs> Galiba biz kazanacağız.
Evet, nereye şimdi? E, böyle üstümüze üstümüze ne giysek? Ay yanlışlıkla bunu giydim.
<laughs>
Ee, sen seç.
Dur. Aa şurada bir tane var bak.
Oo, oo, biz hapiste miyiz?
Aa benziyor. Çok güzel.
Tövbe estağfurullah.
<laughs>
<clears throat> Ee, bu, bu.
Hadi ayakkabılara geçelim.
Ayakkabı ve ten, ten rengimizi de unutmayak.
Aa bak. Eldiven.
Dur geliyorum ten. Ah.
Ayakkabıya git.
Haha.
Eldiven var orada güzel. Siyah.
Hangi bunu giydin tamam. Ee, şey ayakkabı böyle olsun mu?
Dur bakayım hangisi. Ha doğru. Tamam o.
Ee, olsun mu, güzel oldu. Şimdi ten rengi, ten rengiye de unutmayalım. Daha bir dakikamız vardı. Ama ay
Burada burada.
Gidiyorum. İkincisine ikincisine ben hep kullanıyorum, beğendim. Aa, yüzümüze bakalım. Yüzümüz çok çirkin, yapalım.
Ya birazdan önce saç.
Evet, saç.
Şu olsun mu?
Dur, ne, tamam.
Şu.
Boyayalım mı, boyamayayım mı?
Boyayalım ya. Hadi şimdi göz, ya, yüzümüz.
Hangi? Heh, tamam, boyayalım. Evet tabii.
Gözler diyorum ya. Karıştım.
Burada burada.
Karıştım.
Hangisi?
En güzeli seçmemiz lazım.
Hmm.
Az dakikamız var.
Vampir olur mu istersin?
Bakayım.
Diririri.
Tamam olur.
Woo, kazanacağım. Gözlük olsun mu olmasın mı?
Olmasın.
Evet.
Gel gidelim.
Güzel gözlerimizi kapatmasın.
Hadi gel. Hadi gel.
Hadi.
Süremiz bitecek.
Burada bekle.
Hadi gel. Dizinelim böyle. <laughs>
Evet.
Aa bakın.
Wow.
Arkadaşlar ben dans edebiliyorum.
Güzel.
Müziğim geliyor. Bir de emoji atabilir.
Ama o sen değil. Bug oldu. Buna sıfır sıfır yıldız at.
Bak oldu.
<laughs> Evet, kazanmak için ama
Herkese sıfır atın arkadaşlar. Arkadaşlar kazanmak için bunu yapın. Herkesin.
sıfır yıldız ama güzel diğeri.
Evet. Ama beğen, beğeniyorsunuz ama yeniden sıfır like atın.
İyiyim.
Çünkü kazanın diye.
Evet, yıldız, evet. Ama bazılarda ben kazanayım diye yapmıyorum, koymuyorum. Bazen de yapıyorum çünkü şey çok çalışmışlar diye.
Evet. Mesela bu çalıştı.
Evet bu.
Mesela bu çalıştı.
<laughs> Yok bence ten rengi yok.
Ama çünkü süresi bitti.
Sıfır sıfır.
O yüzden. O benim, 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 benim.
Yani çok güzel. Beş yıldız. <laughs> Kazanmak. Kardeşimle birlikte oynasak biz de ve hep beş yıldız atsak biz de ve sen bana atsan kardeşim de on yıldız olur, sende de on. Oo, oo, bu benim.
Aa, yine bak. Yine bak bende.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar bende yine bak.
Diğerler bence beğenir ve like yani yıldız atar. Wow, baksanıza çok güzel. Hapisteki kıyafete benzedi ama siyah ve beyaz. Nice.
Nice.
Oh, hadi.
Acaba kim kazanacak? Hadi herkes gözünü kapatsın.
Kapattım gözlerimi.
Hadi açalım.
O iki mi?
İkimiz kazandı.
Wow! sekiz ve sekiz yıldız. Bu da dört, dört, altı. Sadece biz kazandık. Wow! Aynalar kazanır tabii ki. Wow, güzel. Birisi ağlıyor ya. E, neden kusmuk atıyor? Bize mi atıyor?
Onlar
Baksanıza burada yeni bir şey çıktı, evet. Bu arada dün yeni güncellemesine bakıyorduk. Ama bu çıkmamıştı ve yine de yeni. Ve beş bin altın, wow, zengin olduk.
ben onu aldım.
Evet, az önce aldın, güzel. Wow, yarın bunları açacağım.
Niye ben de geç? Niye ben de geç sen de sabah?
<laughs> Öyle olur. Tamam, ben hediyelerimi alacağım. Baksanıza arkadaşlar. Yeni kutu çıktı. Ve bence bu çok iyi bir kutu. İlk önce böyle bir böyle bir şey çıkmalı. Böyle böyle böyle. Bu çok güzel ama diğer ki de ama güzel. Bak güzel. Hepsi de güzel. Ben bir kere baktım, erkekteki Gina'nın şortu çıktı. Sonra yirmi elmas çıktı. Şimdi ne çıkacak bakalım arkadaşlar. Wow, çok heyecanlıyım. Çok güzeller. otuz bin para. otuz bin para. Deniz, en sevdiğin pet pot değil mi?
Hangisi?
Bu. Bunu alalım mı?
Dur ben en çok hangisi seviyorum biliyor musun? Ben en çok şey istiyorum.
Hangisini? Ama ya onlar paraya geçmeyelim.
Dur ben bakıyorum.
Ben şimdi harcasam mı? Bence har harcamayalım. Hayır. Hayır. Ya da harcayalım. Aa, yok sanırım.
Sen hangisi istiyorsun?
Ben ben istiyorum. Onların adlarını bilmiyorum. Bunu ve bunu ve bunu bunları. Ama en Muhammed yapma. Ama en istediğim bunlar ikisi. Bakalım kaç insanlara çıktı.
Ben de hangisi istiyorum biliyor musun?
Ha. Yapma yapma. Ya yapma dur.
Bak ben şunu
Heh, işaretle.
şunu istiyorum.
He, bende. O bende var, vereyim mi? Vereyim.
İstiyorsan ver, istiyorsan verme.
Vereyim. Oo! Oo, bana bu çıktı ve bu var.
<laughs>
yirmi, yirmi iki. Bunu istiyorum ama on beş. Aa, arkadaşım da arkadaşım da otuz tane bundan var.
Dur ben, ben de
Ay, ay otuz diyorum.
hangisi?
üç tane çünkü o çok çıkıyor.
Dur. O tavşan da bende de on beş.
Arkadaşlar alıyorum. Aldım.
E ben de almıştım.
Evet. Aa, sende de var ama elmas yetmiyor. üç tane elmasın var.
Evet. Çünkü ona ben bir şey verdim.
Aa, oyundan çıktık. Oyundan atıldık. Arkadaşlar üç tane reklam bakacağım ve yedi elmas açacağım. Bakıyorum. üç tane reklam açtım. Bakıyorum. Ay, açıyorum. <laughs> yedi elması. Uuu. Hadi Deniz, gözlerimi kapattım. Sen basar mısın lütfen?
Tamam.
Bas.
<laughs> Bende kalsın, tamam mı? Çünkü sende. Oy, güzel güzel, ben beğendim. Muhammed Akniz.
Bakmayın, sadece kardeşim birazcık şey beyni gitmiş. Bakın bu şeye. Sizde bu sticker mı, yani oradaki emoji mi ya da başka bir şey mi? Büyük ihtimal emojidir. Arkadaşlar bu video sonudur. Böyle çekilişte kazanan kişiye de yaptık. Sadece gereken oynaması. Bay bay arkadaşlar. Bu arada pazartesi de çekiliş olacak. Bay bay.